Yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir? Yani bizden şu kenarın uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Benim bu kenarı bulabilmem için öncelikle A D kenarını bilebilmem lazım. Ben buraya y diyeyim. A D kenarına paralel olacak biçimde bir çizgi çekeyim. Paralel olduğu için doksan derece ise burası da doksan derece olacak. O zaman burası y ise burası da y olacak. Bu kenarı da aşağı çektiğimizde burası da dört olacak. Buranın tamamı dokuzdu. Burası dört ise buraya beş kalacak. Şu üçgene baktığımızda bir dik üçgen. beş, on üç, o zaman burası da on iki olacak özel üçgenden. Özel üçgen bilmeyenler için Pisagor'dan beşin karesi artı y'nin karesi eşittir on üçün karesine. beşin karesi yirmi beş artı y'nin karesi eşittir on üçün karesi de yüz altmış dokuz. yirmi beşi karşı tarafa attığımızda y'nin karesi eşittir yüz kırk dört. Hangi sayının karesi yüz kırk dörttür? on ikinin tabii ki de. O zaman y'miz on iki. Y'miz on iki ise burası da on iki. Şu dik üçgene baktığımızda dokuz, on iki. O zaman x'imiz de on beş olacaktır. Gene Pisagor'dan yap bir artı on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir x'in karesine. Topladığımızda iki yüz yirmi beş eşittir x'in karesi. X'imiz buradan on beş çıkacaktır.